Dün yaşanan olaylar sonrasında bugün piyasalarda bir yatay pozitif bir açılışla e, güne başladık. E, kısmi toparlanmalar gördük. Ancak bunlar tepki niteliğinde gözüküyor. Piyasa şu anda e, Ekrem İmamoğlu'nun gözaltı süresinin e, sona ermesi ve bu süre içerisinde e, nasıl bir karar çıkacağına odaklanmış durumda. Tamamen bu karara yönelik bir e, fiyatlama söz konusu. Yukarı gidecek bir güç de yok. E, aşağı gidecek bahaneler olabilir. Bu ortamda e, dikkat edilmesi gerekiyor. Fiyatlamaların e, hangi yöne gideceğini e, çok yüksek ihtimalle bu haberler belirleyecek. Siz de pozisyonlarınızı alırken bu haberlerin e, gelmesini bekleyebilirsiniz. Bu haberlerden sonra yön daha da netleşecektir. bir milyara yakın teminat